Bir terzi her biri diğerinden dokuz metre fazla olacak şekilde seksen bir metre kumaşı üç parçaya bölmüştür. En büyük parça kaç metredir? Birinci parça bir dikdörtgen olsun. İkinci parçamıza bir dikdörtgen olsun ama ondan dokuz fazla olacağı için bir de artı dokuz yazalım. Üçüncü parçamız da bir dikdörtgen olsun. Ve o da bundan dokuz fazla olduğu için birinciden on sekiz fazla. Evet, bunlar toplamışız ve seksen bir metre bulmuşuz. Evet, şimdi bu fazlalıkları çıkartalım. İlk önce bunları toplayalım. on sekize dokuz toplarsak yirmi yedi yapar. seksen birden yirmi yediyi çıkartalım. birden yedi çıkmaz. onlu kalalım. sekiz. Burası yedi kaldı. on birden yedi çıktı. dört. yediden iki çıktı. beş. Şimdi bu üç dikdörtgen toplamı elli dörtmüş. O zaman bir tane dikdörtgeni bulmak için elli dördü üçe bölelim. beşin içinde üç bir tane var. bir kere üç, üç. Çıkartalım. beşten üç çıktı. iki. dördü aşağıya inelim. yirmi dördün içinde üç, sekiz defa var. sekiz kere üç, yirmi dört. Çıkartalım. sıfır, sıfır. Evet, on sekizmiş. Evet, bu dikdörtgenlerin biri on sekizdi. Evet, buna da on sekiz yazalım. Buna da. Evet, birinci parçamız on sekizmiş. İkinci parçamız on sekiz, on sekiz dokuzda toplayınca olacak. Bu da yirmi yedi yapar.
Şimdi de on sekizi on sekiz ile toplayalım. Onu toplayınca da otuz altı yapar. Evet, bize en, en büyük parçayı soruyordu. En büyük parça otuz altı. A dokuz bu değil. B on sekiz bu da değil. C otuz altı evet bu. O zaman cevabımız C. Gelsin yeni sorumuz. Çiftçi Veli Bey bahçesinden topladığı elmaları kasalara koyacaktır. Kasalara konulacak elmalar ağırlıklarını bir örüntüye göre belirlemiştir. Bu örüntünün kuralı bir önceki sayının iki katını alıp üçe bölmektir. İlk kasaya seksen bir kilogram elma koyduğuna göre dördüncü kasaya kaç kilogram elma koyar? Evet, birinci kasada seksen bir kilogram elma varmış. Birinci kasa seksen bir. Evet, iki katını alıp üçe bölüyordu. seksen birin iki katı yüz altmış iki yapar. O zaman yüz altmış ikiyi üçe bölelim. birin içinde üç yok, on altının içinde üç, beş defa var. beş kere üç on beş. Çıkartalım. altıdan beş çıktı bir. birden bir çıktı sıfır. ikiyi de aşağıya inelim. on ikinin içinde üç, dört defa var. dört kere üç on iki. Çıkartalım. sıfır. Evet. elli dörtmüş. Şimdi elli dördü iki ile çarpalım. elli dördü iki ile çarparsak yüz sekiz yapar. Şimdi yüz sekizi üçe bölelim. birin içinde üç yok. onun içinde üç, üç defa var. üç kere üç dokuz. Evet, şimdi çıkartalım. sıfırdan dokuz çıkmaz. onluk alalım. bir, sıfır kaldı burası. Burası on oldu. ondan dokuz çıktı. bir. Evet, sekizi aşağıya inelim. on sekiz. on sekizin içinde üç, altı defa var. altı kere üç, on sekiz. Evet, çıkartalım. sıfır. Evet, şimdi dördüncü kasayı bulalım. otuz altıyı iki ile çarparsak yetmiş iki yapar. Şimdi yetmiş ikiyi üçe bölelim.
yedinin içinde üç iki defa var. iki kere üç altı. Çıkartalım. yediden altı çıktı bir. ikiyi aşağıya inelim. on ikinin içinde üç dört defa var. dört kere üç on iki. Çıkartalım. sıfır sıfır. Evet, cevabımız yirmi dörtmüş. Bize dördüncü kasayı soruyordu. Biz de dördüncü kasayı bulduk. O zaman cevabımız yirmi dört. A otuz altı bu değil. B on altı bu da değil. C yirmi dört. Evet bu. Gelsin yeni sorumuz. Hayri bakkala gitmiş ve yedi tane çikolata, iki tane bisküvi almıştır. Bakkala bu alışveriş için yüz yirmi T L vermiş ve beş T L para üstü almıştır. O zaman yüz on beş T L ödemiş. Bisküvilerin tanesi on iki T L ise çikolataların tanesi kaç T L'dir? Evet, yedi tane çikolata, iki tane bisküvi almış. Bisküvinin tanesi on iki T L ise on iki ile ikiyi çarpınca yirmi dört yapar. Evet, bize çikolataları sorduğu için ilk önce yüz on beşten yirmi dördü çıkartalım. beşten dört çıktı bir. birden iki çıkmaz. onlu kalalım. Burası sıfır kaldı. on bir. on birden iki çıktı dokuz. Evet, doksan bir. T L'yi yedi tane çikolata almış. Bir tane çikolatayı bulmak için doksan biri yediye bölmemiz lazım. dokuzun içinde yedi bir defa var. bir kere yedi yedi. Çıkartalım. dokuzdan yedi çıktı iki. bir. yirmi birin içinde yedi üç defa var. üç kere yedi yirmi bir. Çıkartalım. sıfır. Evet, on üç T L'yi almış bir çikolatanın tanesini. O zaman cevabımız B on üç. Gelsin yeni sorumuz. Yukarıda ağırlıkları verilen traktör ve römorkların toplam ağırlığını tahmin etmek isteyen Kerim, önce traktörün ağırlığını en yakın yüzdeye, römorkların ağırlığını en yakın onluğa yuvarlayarak toplamıştır. Evet, bu traktör, şu arkasındakiler de römork. Evet, traktörün ağırlığını en yakın yüzdeye. Bunu en yakın yüzdeye yuvarlıyormuş. beş yüz kırk sekize en yakın yüzdeye yuvarladığımızda beş yüz olur.
Evet, şimdi römorkların ağırlığına bakalım. Bu yüz kırk beşmiş. Evet, onluğa yuvarlıyorduk. O zaman bu yüz elli olur. Şimdi diğer römorka bakalım. iki yüz beş. Yine onluğa yuvarlıyoruz. Bu da iki yüz on yapar. Evet, şimdi bunları toplayalım. beş yüz, yüz elli ve iki yüz on. Evet, toplayalım. sıfır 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 daha sıfır. beş bir daha altı, sıfır daha altı. beş bir daha altı, iki daha sekiz. Evet, sekiz yüz altmış yaptı toplamı. A sekiz yüz altmış, evet bu. B dokuz yüz on, bu değil. C sekiz yüz elli, bu da değil. O zaman cevabımız A. Gelsin yeni sorumuz. Hakan yukarıdaki kartla, kartları eline almış ve iki tanesini göstererek Hasan'a bunları çarpmasını söylemiştir. Hasan doğru cevap verdiğine göre aşağıdakilerden hangisini söylemiş olabilir? Evet, şimdi şıklara bakarak bulmaya çalışalım. altmış altı. Buradan altmış altı olmaz. altı ile on biri çarpmamız lazım. Burada da on bir olmadığı için bu olmaz. B yetmiş iki. yetmiş iki olur. sekiz ile dokuz çarpınca yetmiş iki olur. Bu olur. C kırk dokuz. kırk dokuz olmaz. Çünkü yedi kere yedi kırk dokuz yapıyor. iki tane yedi olması lazım. Ama burada bir tane yedi var. O yüzden bu da olmaz. Bize hangisini söylemiş olabilir diyordu. O zaman B'yi söylemiş olabilir. O zaman cevabımız B. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.